Şimdi borsada yapılan e, en önemli hatalardan bir tanesini söyleyeyim. Çok soru geldiği için de bir short videosu çekeyim dedim. Şimdi e, portföyü yaptın, beş tane şirket var. Bunun üç tanesi yukarı gitmeye başladı. Çok güzel. iki tanesi de düşmeye başladı. Bu e, zamanla işte ne atıyorum işte bir hafta sonra, on gün sonra bu üç giden hisseyi satıp o çok güzel kârdayım diye iki tane aşağı düşen hisseye eklemek. Bu e, çok çok bence yapılan bir e, yanlış ve yanlış bir karar. Neden? Çünkü o giden hisseler yükseliş trendinde ve hala gidiyor. Sana para kazandırmaya devam etme ihtimali çok daha fazla. O düşen hisselerin de e, hala düşme ihtimali çok daha fazla ama tepki gelir. Düşen kırılırsa o zaman düşünülebilir küçük miktarda. Ama elindeki giden hisseyi bence satma. Yükseliş trendinde ve gitmeye devam etme ihtimali çok fazla.